Onunda Barış Arduçar asladığımızda rüzgarla yarışma telaşına düşüyor yakışıklı oyuncu. Merhaba çok acelem var kardeşim. Ne haber iyi evet, Eyvallah. Eve yetişeceğim de. <laughs> ne? Çok güzel geçti aile falan geleceğim. Hayır şey eve yetişmem lazım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu izleyicilerinin yüreğini fenasızlattı. Çapadam Adam ile çarşamba akşamları start ve ekranlarında devam ediyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Sangon'un hakkını vererek canlandırdığı Peri karakterini içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda bırakılması insanları çok üzüyor. Tamir ve ailesinin yaptıkları artık Pirin'in hikayesini ilgiyle izleyenlerin yüreklerini sızlatacak bir noktaya geldi.